Hop. Selam gençler, bugün sizlerle birlikte böyle çok elim belim dolu vlogta direktman başladım. Çok değişik bir yerdeyim. Bugün ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Kız arkadaşıma çok ucuza bulduğumuz patenleri alıyoruz. Hem de ne? Powerslide Metropolis. 10 numara paten ve ne kadara bulduk? Başlıktan zaten gördüm, şu an heyecanlandırmama gerek yok. 450 liraya. Şey var ya, göl, inanamıyorum. <laughs> Aynı onun gibiyim şu anda. Bulduk ve şu anda onlara gidip bakacağız ve deneyeceğiz. Çok heyecanlıyım ben de. Herkes heyecanlı. Gidiyoruz, bakacağız. İlk olarak onunla buluşmaya gidiyorum. Ondan sonra birlikte patenleri almaya gideceğiz. Aa şu. Gördüm, çömmüş oraya sıcaktan. <laughs> Ben de buradayım, o da orada olması lazım. Bak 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 oraya nasıl? Bak. Bak ya, <laughs> orada gözüküyor mu? Dur bekle, zoomlayabilecek miyim acaba? Neyse karşıya geçelim de ağlamasın. Bakmıyor bak, bakmıyor, ben deli oluyorum ya. Bak, arabayı nasıl dodge'layacağım arkadaşlar, izleyin. <laughs> Ne yapıyorsun kankim benim, çak.
Gençler, buharlaş.
Bok gibiyim. Sana şurada el sallıyorum 10 saattir.
Kitap okuyorum yani.
Vay, Wattpad'den. Şimdi karşıya geçmemiz lazım.
Kitabın finaline geldim, sen gelemedin. Öyle.
İrem senden bir şey isteyebilir miyim? Bir tanesini alır mısın? Parmaklarım felç oldu da bak gördüğün gibi.
Güzel.
Ah, teşekkür ederim.
Ben çantamı alıyorum.
Bendeki ne?
Çantamın içinde ne var biliyor musun?
Ne var?
100 tane matematik testi. Yok. Bir tane yok da.
9. sınıf.
Aynen. TYT 19.
Videomuzun ana temasını çekeceğiz ama çok sesli. Burada duyulmaz.
Ne? Evet. Bunu duyuyorsanız bunu duyuyorsunuz demektir.
İrem senin boyun kısalmış ya birazcık da.
Hayır oğlum.
Gerçekten diyorum. Ayağımdaki zaten 10 santim topuk arkadaşlar.
Spor ayakkabı. Ay.
Kafama attı. Ekstradan altına koyduğum topuklar var. Senin o satılan var ya.
Hayır oğlum yok.
Hani 10 santim boy uzatıcı topuk.
Ya git.
<laughs>
Kendisi 1.90 o yüzden konuşuyor.
Evet tabii öyleyimdir.
<laughs>
Videonun başlığını tabii ki de nasıl atacağım? Kız arkadaşımıza paten aldık.
Oha, clickbait.
Ama <laughs> şöyle bir şey var yani, kız olan, sıfat olan arkadaşlar.
Evet. Çiftli clickbaitleri. <laughs> Öykü Berkan'la video çekiyor. Kız arkadaşımı bağlayıp işkence ettim.
<laughs> Bizimkisi daha masum. Sadece pateni kız olan birini aldığımızı belirttik.
Evet.
Belirtmeyebilirdik.
Oh.
Bunu bir skater yapacağız ama çok bekledi arkadaşlar. Yani nasıl desem 10 yıl falan.
Evet ya. <laughs> Çürüdüm. Çürüdüm. Zımla.
Tamam, ben de Samanyolu.
Arkaya da şey koy. Aynen.
Oğlum sen çantanı neden tekine takıyorsun?
<laughs> Tek seviyorum. İkiye takınca diğer omzum ağrıyor.
Arkadaşlar bad girl hani, anladın mı?
Hayır ya, gerçekten ben bunu...
Tek. Tamam, bad girl anladınız mı? Hani tekine takıyor böyle.
Neyse burayı kesersin.
Yani <laughs> burayı sansürleyeyim mi?
<laughs>
<laughs> Şimdi metrobüs yolundayız. Buradan da ne yapacağız? Mecidiyeköy yapacağız. İrem yolları bilmediği için arkadaşlar bu kadar süründü. Ya gerçekten bir insanın yol kabiliyeti bu kadar zayıf olabilir.
Ben Ali Beyköy'den eve giderken kaybolmuştum.
Yani kendi evine kendi yerinden giderken kaybolduğunu düşünün öyle.
<laughs> Of ya, bunun pateni de çok ağır. Ben de aynı sırada.
İnşallah kafama sürmezsin o pateni.
Niye üç teker?
Çünkü ben havalıyım. Sen nasıl bad girl'sün?
Boş yapma. Ben bad girl.
Ben havalıyım.
Belanın ta kendisi.
Bak nasıl buraya basacağını sana gösteriyorum. Değdirmeyeceksin.
Niye?
Öyle. Korona. Boyuna yetişemiyorsun ki.
Hayır.
Ve bak seni tutarsam böyle tutmam lazım ki ikimiz de yetişelim diye.
Benim boyum aslında 1'i.
<laughs> Şöyle.
Sanki sen 1.90'sın.
Ben 1.85'im.
Ben de 1.75'im.
Aha.
Salla.
Salla tutarsa.
<laughs> Salla.
<laughs> Diğer insanlar 2 metre o zaman. Al döndüreyim sana, üzülme al.
<laughs> Merhaba.
Tamam şimdi metrobüsten de indik. Mecidiyeköy'deyiz. Anlık info veriyorum.
Üf ya.
Burada adamı arayacağız. Pateni alacağız. Deneyeceğiz.
Paten bence benim ayağıma olmuyor.
Bakacağız. Ben pateni güzelce inceleyeceğim. Eğer güzelse İrem Süzen'i alıp ona öğreteceğiz. Bizimle birlikte öğrenecek. Bir insan nasıl paten öğrenebilir?
Benim gibi.
Tabii aynen. Bunu öğrenmiş olacağız en azından. Heyecanlıyız.
Furkan çok güzel paten kayıyor.
Ya.
<laughs> O yüzden ben de onu geçmek için uğraşacağım. Merak etmeyin.
Bir de çok istekli. Kanal açacağım diyor.
Hayır oğlum.
Kanal açacağım diyor.
Hayır. Şimdi abonelerim bana saldıracak. Sen bizim Furkan abimizi nasıl geçeceksin ha?
Kanal...
Cüce.
Bunu tam burayı keseyim, sadece orayı koyayım da.
Burayı kes, tamam mı? Hayır, hiçbirini koyma.
Burayı keseyim.
Hiç yerim.
Beni geçecekmiş arkadaşlar.
Geçemem. Hayır.
Tabii ki de geçemezsin ya. Böyle soru mu olur yani?
Ustam kral ya.
<laughs> Bakın iki patene ben taşıyorum. Hiç istemiyor ya. Ya canım kardeşim ver ben taşıyayım demiyor ya.
Ya ben zaten 45 kiloyum, bunun pateni 50 kilo.
Boş yaptı. İrem hızlı koşmamız lazım şimdi.
Aa, paten inşallah ayağıma olur.
Hayır. Ben olacağını bildiğim için zaten geldik buraya. Bunu hesapladım.
Ya neden Furkan'a sürekli saçını kestiriyorsunuz? Sen saçını kessin. Böyle daha güzel.
İrem ışık yandı, koşmalı mıyız?
Hayır ya. Hayır ya.
Bir dahasını bekleyemeyiz. Bir dakikası var. Koş o yüzden. Şu köşede bence dursak bir şey olmaz. Şimdi adamı arayacağız. Arkadaşlar 10 kilometre yürüdük. Adam bize diyor ki oradan gidin, buradan gidin, Carrefour'dan gidin. Adam arıyor, bekleyin, adam arıyor, bekleyin. Ama 4'te gelirim dedim. 3.30'da geldim, yine kapatmış o bakın. Arkadaşlar burayı önermiyoruz, tamam mı? Şu kafe. Şu kafeyi öner. Evet. Şu an 10.000 kişiye kötüledim.
Sakın.
Yani alan ne ki bize Carrefour'dan girin, düz gidin, 100 metre gidin.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Bir geldik kapalı çıktı.
Kamera.
<laughs> Niye sen böyle şey yapıyorsun? Ay, kamera görmemiş köylü. Bir paten alacağız tutturdu. Yok çok bekledik ben almam. Öyle yaptık ben almam. Şöyle yaptık. Ya sen nesin ya? Sanki Kraliçe Elizabeth bekleyemiyor ya.
Evet.
Bekle.
Beni bekletiyor yani.
Kimlerle arkadaşım ya? Yani bir bana bak, bir şuna bak. Evet geldiler. Şöyle otur bana. Ya koy. Koy böyle ortaya.
Ne?
Tamam sen böyle koy. Onu deneyelim bir bak.
Bakın bakalım.
Hı hı.
Bak.
Otur öyle. Şunu şöyle koyayım.
Onu kaça aldın sen?
Bu gimbal mı?
He? Ayakkabı gibi. Güzel yapmışlar bunu.
Ne kadar küçük. Evet çok küçük görüyor musun?
Senin ayaklar da küçüktür ya.
Evet.
36.
Tam senlik.
Ya dene, çıkart onu şimdi.
Dene bakalım.
Çıkar.
Bağcıklarını açacağız yoksa girmez ayağa. Bunun sahibi ne iş yapıyor normalde abi?
Ekip başı.
Ajans başı mı?
Ajansta ekip başlık yapıyor. O yeğeninin.
Aa, oldu.
Onun yeğeni. Tam oldu değil mi? Senin aynı ayaklarınız aynıymış demek ki.
Tamam ben sürüyorum. Yıllar boyunca paten.
Ne?
Ayaklarınız aynıymış.
Yıllar boyunca paten sürdüm. Biliyorum şeyi.
Sağ.
Önünü burası sıkıyor mu?
Hayır. Ama
Sıkıyor mu?
Hı?
burası böyle bu.
Dur dur. Bekle, tutması lazım evet. Dedim ya sana ayağını şöyle oynamayacak.
Evet, oynamıyor. Ama bu
Ha bunu sana...
ay çok sıkı.
O ayarlar kendisini zaten ya.
Sıfır abi daha bu. Bildiğin sıfır yani hiç bilmedi daha önce.
Hiç.
Ha, alışacak, öğrenecek.
Evet, arkadaşım bana öğretecek.
Sıkıyorum ayağı acıysa söyle.
Acıdı.
Sen ben senin ayağın çok hassas böyle, sen şey yapıyorsun ya.
Evet.
Kendi sıkmadığı için ondan oluyor.
Evet, şu an iyi.
Ya bunu da hayır dur ayağa kalkma.
Hayır.
Düşersin.
Şu an.
Ayağını yere vur. Sağ şöyle yap. Burada. Tamam burada büyük değil sana.
Hayır, büyük değil.
Bunu giy.
Bunu çekiyor.
Gültekin arıyor şu an seni.
Kim arıyor bunu?
Hmm.
Bak
Cevap ver istersen. Güzelmiş.
Ne yapıyorsun?
Ayak.
Ayağını bana kaldır.
Alyanları da var yanında bak.
Evet tamam. Öyle oynayalım.
Bu böyle oynuyor değil mi kendini?
Yok o öyle başka türlü.
Otomatik değil mi?
Yok o ya şöyle elektronik gimbal ama şey yok.
Sensörlü değil. Seni takip edenlerden değil o.
Anladım. Çıkart onu.
Değil mi?
Takip eder.
Ediyor mu ha?
Ama uygulaması. Bu işin ben bunu kilitledim. Parayı verirken çekmedik.
Çünkü salak.
Çünkü salağız. Gerçekten buna uyduk.
Hayır, kız değil.
Ya gerçekten parayı verirken çünkü hayır adam dokundu ya orada kamerayı kaldırdı ya.
Salak.
Ben de virüs var çok dokunmasın diye kamerayı kapatmak için aldım. Orada unuttuk. Ama şey yemin ederiz ki 400. <laughs>
Ya gerçekten arkadaşlar.
Allah.
Kaç para olacak
Kaç para olacak sonra? Saçma mı 650-700 liraya alınıyor paten.
Valla.
Evet. O yüzden.
Valla 450 TL. İnanmayanlar diyemez.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey var.
<laughs>
Pateni büyük ihtimalle zaten ajansta çalışıyormuş. Yani adamın durumu iyi. Bu da yeğeninin pateniymiş. Bir de şöyle bir şey var. Patenin arkadaşlar tekerlekleri daha yere değmemiş gibi.
Değmiş.
Ya, paten terimlerini bilmiyorsun. Susar mısın?
<laughs> Hayır.
Sus ya, sus ya. Daha erimemiş falan. Şimdi gideceğiz.
Boş yapma.
Onu öğreteceğiz ama var parayı çekmedim öyle bir pişmanım. Öyle yani dedim.
Ya var ya, demek ki bir şey olacak.
Ne olacak?
Ne olacak biliyor musun? Ben paten süremeyeceğim.
Ne oldu? Bayram gelince, el öpülünce iki hece. Pateni size az sonra detaylı olarak göstereceğim ama şimdi ilk olarak bir şeye gitmemiz lazım. Taksim Square'e gideceğiz.
Sen İngilizce konuşma.
Burada detaylı olarak göstereceğim ve kapanışı da orada yaparız arkadaşlar.
Kanka senin vlogların hepsini izliyorlar mı?
Evet, çok vlogları çok seviyorlar.
Vlogları seviyor musun?
Evet. Söyle.
Vlogları seviyor musunuz?
Evet, seviyorlar.
Burada mı bekliyoruz?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba.
Saçı toplu İrem ve saçı toplu
Ya lütfen Furkan'ın saçını kes demeyin artık ya.
Evet arkadaşlar, dediğiniz için ben kestirmek istedim ama çok ısrar etti.
Hayır. Ben onun aklına giriyorum. <laughs>
Kıramadım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz Taksim'de okuyoruz. Şu arkadaş da okuyor. Yani nasıl aldılar bilmiyorum ama beni alıyorlar zaten de.
Evet. Benim puanım Furkan'dan iyiydi.
Beni başka sınıfa attıkları için gidip hocayla konuşmaya çalışacağız.
Ben 2 dakikada ağlayabiliyorum.
<laughs> Yeteneğe bak, bunu övünüyor. Ben 2 dakikada ağlayabilirim.
Evet. Size de öğreteyim. Videosu gelsin mi?
2 dakikada nasıl ağlanır?
Evet.
Senin kanalında.
Aynen.
Tamam.
Sonunda Taksim'in de sessiz bir yer bulduk, yani okulumuz. 450 lira aldık ama çekemedik çünkü dediğim gibi anlattım ama ses gelmemiş olabilir. Çok sesli bir ortamdı. Belki oraya komple keserim.
Oldu.
İrem'le bir başka video izlemek istiyorsanız da şuradan okuldan eve döndüğüm videoyu izleyebilirsiniz.
Ha, istemezler ya. Ben olsam istemez.
Amelelik yaptırmıştım, patenlerimi taşıtmıştım. Onu izleyebilirsiniz.
Evet. Orada saçlarım daha kısa ve yeşil gibi bir renk.
Evet, yeşildi. Yakın çekimde de gördüğünüz böyle bir vlogtu. Aşağıdaki like butonuna slide çakmayı ve hala kanala abone değilseniz de buradaki <laughs> abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz.
Ben slide atabiliyorum. Burada mı cidden? Burada olsa olur mu?
Evet. Tamam, burada senin için buraya koyalım. Tamam, o zaman biraz köşeye. Ha, tamam. Buradaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buradaki ve buradaki videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Videonun kalitesi şu an düştü değil mi? Ben olduğum için. Buradan eve patenle gidiyoruz değil mi?
Tabii ki.
<laughs>